Maşuka, sen beni mi taklit ediyorsun?
İşte dün kataloğunu gördüğüm otel. Bu.
Ay yıkılıyor yalnız.
Ceyhun, bizim burada düğün yapmaya gücümüz yeter mi annem? Kim bilir kaç paradır burası.
Gidelim soralım.
Vallahi kız iyi dedin. Kedi olalı bir fare tuttun ilk kez. Ceyhun, biz otele gitsek, düğün yerini böyle gözümüzle görsek, yüz yüze adamlarla parasını konuşsak ha annem, ona göre kendimizi ayarlarız hem.
Bakalım yani gözümüzle görelim.
Yani bence bu biraz bizi aşar ama hani madem istediniz iyi. Bakalım. İyi o zaman ben şimdi çıkıyorum. Sonra ararım. Gelir sizi alırım, tamam?
Tamam kızım, tamam. Maşuka kalk, biz de temizlik yapalım şu banyoyu, tuvaleti ov azıcık.
Ben.
Sen Maşuka, sen kızım azıcık öğren bu işleri. Sana kalsa vallahi içinde yaşayacağız. Kokak.
<laughs> Kokak.
Kokak ya. Maşuka kız, çok mu abartılı olduk böyle makyaj filan?
Yok ya, böyle zengin gözükelim. Otelde şanımız yürüsün böyle.
İyi hadi.
Anne hadi ya, kaç saattir bekliyorum. Neredesiniz hadi?
Geldik be, geldik. Hayırlı bir iş yapıyoruz, aceleye gelmez.
Beklemeye kim gelir be Şeribam? Ama gene de bekliyor insan. Sanki ömrümüz çok uzunmuş gibi hep bekliyoruz. Hayrola böyle siz giyinmiş kuşanmış iki direm bir çekirdek nereye?
Ceyhun'un düğün şeysi için o otel bakacağız Servet abi.
Ha güzel ama otellerde ateş pahası el yakıyor. Oo, çok masraflı iş bu. Ama size yakışır tabii. Zengin kızı alıyorsun Şeriban. Ben de televizyonu kırdım.
Aa Servet amca ne oldu? Niye kırdın televizyonu, düşürdün mü?
Yok canım, kahve fincanını fırlattım. Kör diye şangur şungur indi çerçeve. Artık bakmaya tahammül edemiyorum. Yüreğim kaldırmıyor artık. Seyredemiyorum. Vallahi billahi insan şeklinde canavarlar görmek istiyorsan cezaevine gitmene hiç gerek yok. İşte sana iki karısını öldürmüş adam. Az sonra televizyonda, aman bizden ayrılmayın. Az sonra. Canavar az sonra karşınızda. Asabım bozuldu ya, Allah Allah. Bizi zaten bu az sonralar bitirdi, mahvetti. Az sonra karşınızda.
Servet abim hadi ne olursun hadi.
Hadi ben sizi fazla tutmayayım, güle güle. Bir daha çal komiser, bir daha çal.
Niye çalıyorum ya?
Yine sen gidiyorsun öne.
Servet abim, hadi görüşürüz.
Tschüss. Hep sen giriyorsun öne ya. Hep sen giriyorsun öne be.
Ya susun lütfen ya, hadi ya.
Lütfen ama ya.
Ceyhun, bak otele gittiğimizde pazarlığı bana bırak tamam mı annem? Sen çabuk sinirleniyorsun.
Ya adamlar da bizi bekliyorlardı zaten pazarlık yapalım diye. Bakalım adamların boş günleri var mı ya?
Oo, Ceyhun bu çok popüler bir otelmiş. Hani El Zeker diye ünlü Arap iş adamı var ya.
Kim o ya?
Hani Rihanna'ya düğünde çıkarmıştı.
Ee?
İşte o burada kalıyormuş.
Allah Allah!
Dua edin de ben daha ölmedim. Nevizadelerin durumunu hemen fark ettim. Yoksa mahalle düğünü yapıp rezil kepaze olacaktık biz.
Geldik zaten, şurada sağdan bir yerden dönecektik. Baksana sen de şu lokasyona bir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?